Bu kötü gidişatı biliyorsun devre arası başladı Ersin. Neden devre arası? Biz diyorduk ki Okan Hoca'nın yedek kulübesi zayıf dedik değil mi? Hep destek verdik Okan Hoca'ya. Sonuna kadar destek. Oyuncu kullanamıyorsun. Kulübeye döndüğü zaman oyuncu bulamıyor diyorduk. Fenerbahçe ne yaptı? Kulübeyi genişletti. Şu an kulübeler arasında fark var bence. Yedek kulübelere bakıldığı zaman bana göre. Yani geniş kadro anlamında söylüyorum. Sen yaptığın devre arası transferlere gelmek lazım abi. Oyuncu aldınız. Kim geldi? Cuesta. Nerede abi? Cuesta nerede? Ben sorarım. Hadi geldim. Jacobs. Jacobs nerede abi sezon? Daha sezon bitti ha. Jacobs'u göremedik. Jelert.
Jacobs'un üstüne Eren'i aldın zaten.
Ha bir de üstüne daha para harcamak zorunda kaldın.
Eren'i aldın üstüne.
Üstüne para harcamak zorunda kaldın. Jelert. Neredesin abi? Yine baktığın zaman kulübe yılbaşından önceki kulübenin aynısı duruyor.